İnkılaplar milletimizi tam bir sürü haline getirmiş.
Sesi açılmıyor mu? Sesi açılmıyor mu?
Düşünmez bir
Az yakın tuttum.
insan haline getirmiştir. İdrak etmez, anlamaz. Kendi giyimini kendi tayin edemez. Yani düşünün, bir insan mahkemelerden söylediğimiz sözler. Yani ben bu memlekette askerlik yaptım, vatandaşlık yaptım, sigortasını yaşadım, her türlü vatandaşlık vazifesini yerine getirdim. Ben 4-5 metre bez alıp da istediğim şekilde diktirip giyemez miyim? İşte bugünkü devrim yasaları giyemezsiniz diyor. Tam bir sürü haline getirmiş millet. Yani 99 senedir, 99 senedir bizim dergahlarımız vardı. Bizim mekteplerimiz, medreselerimiz vardı. Bizim bir halifemiz vardı. Bizim giyimimiz, kuşağımız, adetimiz, ananemiz, örfümüz vardı. Biz insanlar birbirlerine gülerdik, kaynaşırdık, kokuşurduk, kucaklardık birbirimizi. İşte 99 senelik yanlış icraatın neticesi bugün tam bir terör, tam bir anarşi, tam bir hayatından kopar vaziyete getirmiştir. Biz bu durumu kabul etmiyoruz. Ama kabul etmemeyi ancak böyle hareketlerle göstermeye çalışıyoruz. Bizim elimizde silah yok. Biz terör hareketi değiliz. Biz fikrimizi anlatmak isteyen insanlarız. Karşımızdaki fikrin dinlemesini istiyoruz. İşte bizim vazife, bizim maksadımız, bugün burada toplanmamızın maksadı 99 seneden beri millete dayatılmış olan siz bilmezsiniz biz biliriz. Siz anlamazsınız biz anlarız. Sizin mektebiniz, medreseniz, dergahınız, tekkeniz, zaviyeniz bizim yanımızda hiçbir kıymet ifade etmez. Biz sizin 1000 senelik kullandığınız harfinizi, alfabenizi değiştiririz. Biz bunu değiştiririz ve siz kullanmaya mecbursunuz. Biz de diyoruz ki hayır, biz bunu kullanmaya mecbur değiliz. Biz bir milletiz. Bizim kökten gelen ananemiz var, anlayışımız var, dayanışmamız var, bizim kültürümüz var, bizim Kur'an'ımız var, bizim ezanımız var, bizim imanımız var. Ama bunlar öyle demediler. Bizim istediğimiz ezanı okuyacaksınız dediler.
Sizin istediğiniz ezan ezan değil ki, tangur tungur, şarkı, türkü. Allahu Ekber nerede, Tanrı Tanrı demek nerede? Camilerimizi yasakladılar. Biz siyasi adam değiliz, biz siyasi konuşmuyoruz. Şu yaptı, bu yaptı, öbürü yaptı mühim değil. Devrim yasalarından bahsediyoruz biz. Devrim kanunlarından bahsediyoruz. Bu devrim kanunları milletin örfüne, adetine, ananesine ters. Fıtratına ters. Yani istediler ki bu Anadolu'daki insan, yağız, esmer, kara gözlü adam, mavi gözlü, beyaz tenli bir İngiliz olsun. Ya bu olmaz ki. Yani siz buranın adamını İngiliz yapamazsınız ki. 99 seneden beri tatbik etmek istedikleri rejim bu. Bu milletten bir Fransız çıkarmak, bir İngiliz çıkarmak, bir Alman çıkarmak. Çıkmaz. Çıkmaz bu. Biz bugün bunu tel'in için, bunu takbih için, bu yanlış gidişi reddetmek için burada toplanmış bulunuyoruz. Herhalde bu dediklerimize itiraz edecek şu Anadolu çocuklarından hiç kimse yok. Bırakın biz kendimiz olalım. Bırakın bu millet kendi kendisinin olsun. Bizden İngiliz çıkmaz, Fransız, Alman, bilmem ne çıkmaz bizden. Biz Müslümanız, biz Türk'üz, biz bu Anadolu'nun çocuğuyuz. Bizden başka bir şey çıkmaz. <coughs> 99 senedir bize dayatılan rejim başka bir şey olun diyor bize. Fıtratınızı değiştirin, halinizi değiştirin. Selamun aleyküm yerine günaydın, tünaydın, gırt söyleyin. Biz alışmışız. Nereye gidersek gidelim, selamun aleyküm, aleyküm selam. Allah'ın rahmeti senin üstüne olsun. Bu da diyor senin üstüne olsun. Bu güzel duanın yerine bu günaydın, tünaydın, gırt ses tutar mı ya? Tutmadı. Kabul etmedi. İnsanlar bunu kabul etmedi. Etmeyecekler. Allah'ın izniyle ömürleri yakındır. Fakat milletin bu işe ayıkmasını ve bunu hiç olmazsa gönülden, gönülden, kalbinden reddetmesini istiyoruz. O da dua yerine geçer ve Allah'ın izniyle bunlar çabuk milletin başına, bu bela milletin başından çabuk geçer. Arzumuz bu, isteğimiz bu. Burada toplanmamızın sebebi bu. Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
Rabbim dünya ve ahiret istikamet ve hayırlı günler, hayırlı işler nasip etsin.
Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.